Al turna ne gezersin?
Biraz evvel sizden bahsettik. Güzel bahsettik. Teşekkür ettik.
Sürekli sizin müziklerinizle gidip sizin müziklerinizle, şarkılarınızla geliyordum. Bunun keyfi benim için çok başkaydı.
Turnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim, turnalar hey. Ah gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim, turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük, benzi soluk, yar söyle. Hadi benimle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim, turnalar hey sizde. Ah gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim, turnalar hey.
Bodrum'da yaşıyorum 10 senedir. Orada da sizin yaşlarınızda, artık öyle diyoruz ama sizin yaşlarınız da bize en umut veren yaşlar. Sevgili Tamer Mandalinci de bizim yüreğimizi kabartıyor. İnşallah size de aynı fırsat tanınır.
Tek tek sıralanmış her şey, doğmak için hayata çok zor bulunurmuş elbet tesadüfler bu dünyada. Bakılmak yok, aranmak yok, belki sensin sırada. Karanlık çok, aydınlık da çok, el yordamı yaşamda. Hadi git. Şafkı vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neyden, neyden? Geceden. Dönmedin, inandın, inat ettin, yalandan sözleriyle sırça köşkler bekledin, tutuldun bir rüyaya, uyandın kabus dedin, olmaz. Bu kadar da saf olunmaz. Yanlış yollar seçtin dönmedin. Bu kadar da saf olunmaz. Böyle sağır yaşanmaz. Kafamda çalıyor bando, kafamda deliler var. Kafamda çalıyor bando, kafamda deliler var. Kafamda çalıyor bando, kafamda deliler var. Kafamda çalıyor bando, kafamda her şey seni, her şey seni, bir daha, her şey bizi bu evrende.
Olmaz, bu kadar da saf olunmaz. Yanlış yollar seçtin dönmedin. Tuttum eli sıcacıktı, yüreği elindeymiş gibi. Götür beni deli olan sevdiğine, yol versin bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı ovalar, dağılan yağmurlar. Al yazmam serde, gönlüm başka evde. Sevmek dostluktur dilde. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimsem. Düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana. Yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana. Yoksan yoktur Asya.
Tabii Jehan Hanım biraz informal olalım deyince ben de talimata uydum, ceketi çıkarttım.
İstediğiniz şey çok sıkıldık çünkü.
Ama bugün tabii siyasi değildi. Bu Ekrem Başkan'ın çıkardığı gibi değil bugünlük. Ben size çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii siz nereden bileceksiniz Yeşilçam'da var diye Zeki Müren de bizi görecek mi? Ben avukat olduğumda Kadıköy'de ilk çalıştım bir sene. Arabayla gidip gelirken de böyle trafik çok stres oluyorum. Sürekli sizin müziklerinizle gidip sizin müziklerinizle, şarkılarınızla geliyordum. Bunun keyfi benim için çok başkaydı.
Ne güzel eşlik ettim size hayatım.
Bir kez daha teşekkür etmiş olayım.
Çok sağ olun.
Geçen yıllarda eşimle sohbet ediyoruz. Bir yandan da yürüyoruz. Dedik ki ya böyle bir park var. Buralarda neden etkinlikler düzenlenmez? Neden daha fazla kültür sanat aktiviteleri Tuzla'yla zaten hiç buluşmuyordu da bir de buralarda da niye buluşmuyordu?
Biz Tuzlalılar sürekli etkinlikleri bir yerde görmekten çok sıkıldık. Dolayısıyla istiyoruz ki hep birlikte Tuzla'nın birçok farklı yerinde etkinliklerle buluşalım. Ansızın. Bu arada deliler kategorisine ben biraz da şöyle giriyorum. Şimdi bizim bir projemiz var, yerinde çözüm diye muhtarımızı alıyoruz, sokakta yürüyoruz. Şimdi uzun yıllar o kadar çok bakımsız kalmış ki yürüyoruz, sokakta çukur var, kaldırım bozuk diyelim ki veyahut da çöp konteyneri yapılmamış ve elektrik direği bozuk. İşte tam o deli sınıfına o an girmeye başlıyorum. Onu da eklemiş olayım. Ama bunların hepsini çözeceğiz. Birazcık zamana ihtiyacımız var çünkü bunlar zaman alan şeyler. Tuzla çok büyük bir coğrafyası var. 125 kilometre kareyiz. Dolayısıyla bunları çözeceğimize inanıyorum. Kültür sanatla buluşmanın önemini bir genç olarak biliyorum her şeyden önce. Bütün makam mevkiden önce de bunu söyleyeyim. Dolayısıyla gelecek haftada Şifa Mimar Sinan mahallelerimizdeyiz. Dolayısıyla bu buluşmalar bizim için çok anlamlı.
Bizim için de kıymetli, en azından sizler tarafından görüldüğümüzü bilmek. Çünkü bize hep yazarlar, niye gelmiyorsun? Gelmeyen ben değilim, çağrılmayan benim. Çağrıldığım zaman elbette ki icabet etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çünkü hep yanlış biliniyor, gelmiyor musun? Yani geldim ben olmuyor ne yazık ki. Birinin bizi davet etmesi gerekiyor. Biz de icabet etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli çağrınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün vefat etti Metin Arolat. Dolayısıyla başsağlığı da dilemiş olayım ben de buradan bir kez daha sevenleri ve ailesine. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Size kocaman bir teşekkür ediyorum. Ekibinize kocaman bir teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Muazzam bir gün yaşattınız.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Ve işte temas aracılığıyla dikmiş olduğumuz, sanatçımız adına dikmiş olduğumuz fidanın sertifikasını değerli sanatçımıza takdim ediyor. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli sanatçımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız, değerli eşlerine çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte oldukları için.